Herkese merhabalar. Bugün İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye Cumhuriyeti'nin tank envanterini inceleyeceğiz. Herkese iyi seyirler. İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye tarafsızlık politikası sayesinde hiçbir askerinin burnu bile kanamadan savaşı atlatmıştı. Ancak savaşı her zaman yaşadı ve bunun için bazı önlemler aldı. Bunlardan en önemlileri tabii ki de İkinci Dünya Savaşı yıllarında tanklardı. Peki Türk ordusunun tank envanteri nasıldı? Aslında Türk ordusunun ilginç bir envanteri vardı. Çünkü savaşın iki kutbunda da olan tanklardan da Türkiye'de olmasıydı. Nedeni ise Türkiye'nin tarafsız olmasıydı. Bu sayede hem biraz ilginç, biraz da karışık, biraz da sorunlu bir envantere sahip olmuştu. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İkinci Dünya Savaşı başlamadan önce Türkiye, İngiltere ve Fransa ile ittifak anlaşması yaptı. Tank alayı kurmak için Fransa ve İngiltere'den tank alımı için bir karar verildi. Fransa'dan yüz adet Renault R otuz beş tankı ile Birleşik Krallık'tan on altı adet Vickers tankı alındı. Bu yeni tanklar ile bin dokuz yüz kırk yılında Lüleburgaz'da ilk tank alayı kuruldu. bin dokuz yüz kırk ikide Lüleburgaz'daki Zırhlı Tugay Davutpaşa'ya nakledildi. Aynı tarihte fazla arıza yapmaya başlayan ve teknolojik ömrünü dolduran T yirmi altı tankları ise hizmet dışı bırakıldı. bin dokuz yüz kırk üç yılında ise Birleşik Krallık ve A B D'nin vermiş olduğu malzemelerle Niğde'de ve Selimiye'de iki zırhlı tugay oluşturuldu. Davutpaşa'daki zırhlı tugay ise üçüncü zırhlı tugay oldu. bin dokuz yüz kırk üçte İkinci Dünya Savaşı yıllarında zırhlı birliklerimize verilmiş olan araçlar: A B D menşeli yirmi beş adet M dört Sherman ve iki yüz yirmi adet M üç Stuart tankı ile Birleşik Krallık menşeli yüz seksen adet Valentine tank ve yüz elli adet kaynak belirtilmeyen hafif tanklardan verildi. Tabi Türkiye tarafsız bir ülkeydi. Bundan dolayı Nazi tarafından aldığı tanklar da mevcuttu. bin dokuz yüz kırk üçte elli altı adet Alman Panzerkampfwagen üç sipariş etti ancak elli altı adetten sadece yirmi iki tanesi Türkiye'ye ulaşabildi. Ve on beş tane Panzerkampfwagen dört sipariş etti. bin dokuz yüz kırk dörtte Davutpaşa'daki Tugay zırhlı tümen haline getirildi. Sipariş etmiş olduğumuz tanklar gelmesine geliyordu ama bir de madalyonun öteki yüzü vardı açıkçası. Türkiye'ye verilen bütün araçlar ve malzemeler yüzde seksen itibarıyla kullanılmış, harp görmüş ve umumi bir revizyondan geçirildikten sonra Türk ordusuna teslim edilmişti. Türk ordusuna verilen bu yıpranmış tanklar Türk tankçılarının gayretiyle uzun süre hizmet gördüler. İkinci Dünya Savaşı'nda alınan M dört Sherman, M üç Stuart ve Panzerkampfwagen gibi tanklar bin dokuz yüz elli yıllarında envanterden çıkarıldı.